Herkese iyi pazarlar.
Bizim için pazarlar, sizin için hangi gün izliyorsanız tabii, değil mi?
Aynen öyle. E, bugünkü videomuzu sizden gelen sorulardan bir tanesini seçerek e, şey yaptık, belirledik. E, sorulardan biriydi bu. Evet, çok anlamlı oldu.
<laughs> Çok haşin, yaramaz çocuk.
<laughs> E, evet, İsveç'te çalışma şekillerinden bahsedeceğiz. Bunun dışında en çok soru aldığımız konulardan bir tanesi de İsveççe. İsveççenin diğer dillerden farkları ve öğrenmesinin e, nasıl mümkün olabileceğiydi. Onunla ilgili bir öğretmen arkadaşımız var. İsveç'te öğretmen olarak çalışan doğma büyüme İsveçli e, bir Türk arkadaşımız var. Onunla birlikte bir söyleşi yapacağız. Orada daha ayrıntılı, daha anlamlı bilgiler edinebiliriz. Ama bugün dediğimiz gibi İsveç'teki çalışma şekillerinden bahsedeceğiz.
Evet, bu şey, çalışma şekillerinden bahsederken de arkadaşlar bizi ilk kez seyredenler olursa da biz aslında kendimiz için e, bir hikayemiz nasıl gelişti diye hatırlamamız için aslında çekmeye başladık. Ve birkaç kişiye de yardımcı olabilecek bir e, içerikle devam edelim diye başladığımız bir video oldu. Dilara, e, diğer videoları görürsünüz, izlersiniz ama kısaca Dilara bir kendi Amerikan bir firmasıyla iş bularak buraya, ailecek buraya taşındık. Ben de serbest <laughs> meslek erbabı olarak iş bulma süreçlerini ben de burada yaşayan birisi olarak ailecek buradayız. İki tane de çocuklar.
Aslında evet, aslında bu video
Çeşitli çeşitli bilgiler var. Ee, siz sordukça da devam ederiz.
aynen öyle. Aslında bu video daha çok senin bilgilerinle e, yardımcı olabilecek insanlara.
En sonunda bilgili olduğum bir konu.
<laughs> Evet. Ee, ve yani şöyle, benim Enis'in dediği gibi ben zaten e, mevcutta bir iş bularak global bir firmada çalıştığım için e, buraya gelmem daha kolay oldu. Ve çok e, olumlu bir tarafı da gelir gelmez İsveççe öğrenmek zorunda kalmadım. Çünkü İngilizce çalışıyordum ki bu çok nadir olan bir şey İsveç'te. E, İsveç'te bir iş bulmak istiyorsanız, e, İsveç'te çalışmak için eğer herhangi bir kişiyle yüz yüze geliyorsanız İsveçli olarak İsveççe bilmek zorundasınız. Ee, bir mühendisler için böyle bir şey konuşmuyorum. Çünkü mühendisler, I T'ci, yazılımcı gibi hani şirketlerin daha arka planında çalışan arkadaşlarımız için bu çok geçerli değil.
I T'ciler ve yazılımcılar için gerekli yok.
Tabii ki İngilizce yeterli. Ya da benim gibi zaten global bir firmada çalışırken ülke değiştirmek ve global bir pozisyonda çalışmak tabii ki yeterli İngilizce. Ama eğer e, örnek verelim, e, yani bir şekilde
Öğretmen olacaksınız, hemşire olacaksınız, ne bileyim ben garson olacaksınız, satış elemanı olacaksınız, call center'cı olacaksınız, teknik eleman olacaksınız, Garson olacaksınız, aşçı olacaksınız,
ne olursa yani aynen her Yani her türlü aslında herhangi bir müşteriyle temas ettiğiniz işlerde e, İsveççe aranan bir e, kriter. O yüzden e, ki onlar için ekstradan e, şey de gerekiyor, diploma e, denkliği almak da gerekiyor.
veteriner olacaksınız. Ekstra şeyler var.
Dolayısıyla hani bu tarz ayrıntılı mesleklerle ilgili sorularınızı lütfen yorumlara yazın. Her biri ayrı kategoride değerlendiriliyor çünkü. E, o yüzden burada şimdi onu anlatmakla e, vakit kaybetmeyelim.
Evet, şimdi
Burada gelelim sana.
bak başla evet başlangıçta anlattığın çalışma şekilleri burada tabii iş bularak da devam edebiliyorsunuz. Kendi işinizi de kurabiliyorsunuz.
Evet, asıl konumuz aslında bu. Buraya geldiniz. E, serbest çalışmak nedir? Önce sen öyle başla istersen.
Evet, yani şimdi ben senden dolayı tabii burada çalışma iznim olarak geldiğim için Avrupa Birliği vatandaşlarının çalışma izinleri oluyor otomatik olarak ama Avrupa Birliği dışından Türkiye'den buraya tabii Türkçe konuştuğumuz için gelecek olan arkadaşlar için ben İsveç'te ne yaparım, İsveç'te kendimi nasıl konumlandırırım diye bir sorunun cevabını aslında iş bulmadan ne yapabilirsiniz'e getirmeye çalışıyoruz. Ee, burada şirket açmak, eğer çalışma izniniz varsa şirket açabiliyorsunuz. Kendi işinizi yapmak imkanınız var. Restorandır, şudur budur ya da ticarettir.
Sermayeniz varsa.
Sermayeniz varsa burada çeşitli Türkiye'deki gibi limited firma ya da şahıs firması gibi adı altında beş çeşit aslında şirket açma e, özelliğiniz var. Limited şirketlerde belki Türkiye'den aşina olanlar e, kişiye özgü ya da grup limited şirket gibi tanımlamalar var. Burada da İsveç'te de aslında aynı. Bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi genel kabul görmüş sistemler burada da geçerli. Ee, şahıs firması ya da bir şirket kurmak neden ihtiyacınız olabilir? Diyelim ki Dilara'nın işi var ama ben de kendi işimi burada yapmak zorundayım, yapmak istiyorum. Burada nakit para dönmediği için e, vergilendirilmesi gerekiyor. Vergilendirilmesi gerektiği zaman da kendi şahıs e, hesabınızdan ben bu geliri şu şekilde kazanıyorum diye vergilendirebiliyorsunuz. Ama bu geliriniz eğer yükselmeye başlıyorsa artık bunu şirketlendirmek ve başka bir vergi dilimi altı altında e, mutlaka e, yaz, yazmanız, yazılı bir şeyiniz olması gerekiyor. E, var mı sorun?
Peki, evet, şimdi şöyle soru cevap gidelim, daha kolay anlaşılsın.
Olur. Olur.
Şimdi şirket kurmadan önce sen geldin, burada bir yerde çalışıyorsun.
Evet.
Bir başkasının şirketinde çalışıyorsun. Yani mesela sen nesin?
Evet.
Tenis koçu olarak çalışıyorsun. Yani tenis eğitmeni olarak çalışıyorsun.
Ya da işte evet.
Ya da bir restoranda garson olarak çalışacaksın. Ya da e, yani ya da aynen, yani sokak satıcılığı derken Türkiye'de yanlış anlaşılabilir.
Sokakta satıcılık yaptım bir şirketin. Evet.
Burada şey gibi düşünün, hani Christmas marketler gibi, yani sokak bir sokak tamamen kapatılıp e, böyle Evet.
İç çamaşır.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyecektim ama.
<laughs> Salı mı? Kadıköy'deki salı pazarı. Neyse öyle.
Yani hani e, bir sokak marketleri gibi ya da ürettiğin bir şeyi satmak, ya birinin yanında çalışmaktan bahsediyorum.
Evet, burada saatlik ücret için.
Önce ondan bahsetmek.
Burada, burada şöyle tabii ben farklı ben farklı farklı şekillerde çalışabiliyorum.
Kontratlı değilsen benim gibi.
Burada bütün Avrupa'da olduğu gibi, dünyada olduğu gibi yine burada saatlik ücret Türkiye'de olmayan bir sistem var. Kaç saat çalışıyorsanız, üç saat çalışıyorsanız üç saatlik maaşınızı alıyorsunuz gibi bir sistem var.
Ve vergilendiriliyor.
Amerika'da iki haftada bir, burada da yirmi beşinde, ayın yirmi beşinde bir ay sonrasında geliyor ve bu vergilendirildiği için emekliliğinize yansıyor.
Emekliliğine de şey yapıyor. Evet, evet, en büyük avantajı o.
Yani burada e, elden para dönüşümü olmadığı için her türlü para devlet üzerinden dönüyor ve bana vereceği parayı e, bunu mutlaka ben bunu maaş olarak veriyorum diye belgelendirmek zorunda. Bunun da tabii ki sizin e, emekliliğinize yansıyan bir karşılığı oluyor.
Peki bunu kontratlı mı yapıyorsun?
Aslında kontratlı yapılıyor. Saatlik ücretli olanlar da saat ücretinizin belirli olduğu bir kağıt size imzalatıyorlar. Her firma yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum ama ben e, bunu yaptım. Atıyorum saatte yüz yirmi krondur bu işin bedeli. Enis Kuşgöz olarak ben bunu imzalıyorum diye imzalıyorsunuz. Siz e, ay sonunda onun bir defteri var. Siz de çetenizi tutuyorsunuz. Kaç saat çalıştınız? Bunları yazıyorsunuz e, ve o saatlik ücretinizi onun çarpanı kadar alıyorsunuz.
Peki böylece birkaç şirkette çalışabiliyorsun aslında.
Her şirkette çalışabiliyorsun.
Yani atıyorum öğlene kadar öğlene kadar bir kafede çalışırsın.
yetmiş saat, seksen saat çalışırsın.
Öğleden sonra e, tenis dersi verirsin.
Serbest.
Her, her türlü şey ve saatlik her e, ayın sonunda o şirkete ne kadar çalıştığını bildiriyorsun.
Her şeyi yaparsın. Evet.
Onlar da zaten tutuyor ve sana maaşını yatırıyor.
Ba- bağlı bulunduğun şirkete bunu söylüyorsun. Ben şu kadar saat çalıştım. Şu gün şu saat, şu kadar aralıklık saat çalıştım. Şu saatte şu saat arasında.
Bir şey daha soracağım. Buna neler dahil?
Bugün bunu, bunu raporluyorsun.
Mesela sen e, yolda da vakit kaybedebilirsin çalışırken
Ee, bazı bazı firmalar mesela elektrik teknisyenisiniz. Ee, siz, sizden şunu talep edebiliyor. Siz evden çıktığınız anda şirket aracını kullanmaya başladığınız anda saatinizi, kronometreyi başlatıyorsunuz oraya gidene kadar. Ya da muhasebecisiniz.
ya da toplu taşıma da kullanabilirsin.
Tabii ya da muhasebecisiniz. Muhasebeci olarak siz bir müşterinin e, işlemlerini, konuşmasını ya da işlemlerini başlattığınız anda süreyi başlatıyorsunuz gibi. E, burada kime ne kadar zaman ayırıyorsanız o kadar bedel alıyorsunuz.
Paranızı alıyorsun.
Karşılığını alıyorsunuz.
Bu şey için de geçerli. Evinize gelen e, diyelim e, bir temizlikçi.
Temizlikçi mi?
Yani burada genelde çok yaygın olan bir şey değil tabii ki. Yani evlerimize temizlikçi çok <laughs> gelmiyor.
Babysitter, temizlikçi,
Ama mesela evet mesela çocuk için bakıcı.
köpek bakıcıdır.
Diyelim küçük çocuğunuz var ve onu işte üç saatliğine bırakıp işte eşinizle arkadaşlarınızla sinemaya gideceksiniz. E, bakıcının evden çıkma saatinde Kronometre açılır. Size vardığı ve sizden çıktıktan sonra da evine bittiğinde gider.
Gibi.
Yani o üç saat bakacak diye üç saat olmuyor. beş saat oluyor ve beş saatlik ücret alıyor.
Burada, burada yani çalışma şekilleri bu şekilde e, farklı yani aplikasyonlar var. Buraya geldiğiniz zaman e, eşiniz ya da çocuklarınız ya da e, diğer insanlar nasıl gelir kazanırlar diye araştırırsanız aslında bunun çok yolu var.
Çok.
Köpek bakıcılığı, çocuk bakıcılığı, hatta TipTap gibi uygulamalar var. İnsanlar çöplerini atamıyor, onlar için de birilerini buluyorlar gibi gibi gibi. Bunun için bu ayrı bir video konusu gerçekten yani.
Ayrı bir video. Peki. E, saatlik konuyu anladık.
Evet.
Benim gibi kontratlı tam zamanlı çalışanlar da var.
Kontratlı yüzde yetmiş beş, yüzde seksen ya da yüzde yüz full kontrat.
Aynen öyle. Yani kontratlı çalışmanın tabii birçok avantajı var. Türkiye'deki gibi atıyorum işte yılda belirli sayıda izniniz var. E, çalışmadığınız günlerde maaş alıyorsunuz. E, bir sürü yan haklarınız var. Kontratlı çalışma ayrı bir şey. Yani o zaten Türkiye ile aynı.
İsveç dünyanın en herhalde kolay şeylerinden bir tanesi.
Bir de şey hani Türkiye'den bir farkı yok aslında kontratlı çalıştığın zaman. Yani bir, bir çok büyük bir değişiklik yok.
Yok.
Saatliği anladık. Ve üçüncü şekil şirket açma. Neden şirket açmak gerekiyor? Yani sen gidiyorsun saatlik ücretini alıyorsun aslında. Neden şirket açtın?
Şimdi, şimdi burada switchlenebiliyor. Diyelim ki ben özel, şimdi e, özel ders yapıyorsunuz.
Switch ne demek?
Burada nakit para, kağıt para olmadığı için banka hesabından başka birisinin banka hesabına para gönderiyorsunuz.
Havale, E F T yani.
Evet, havale, E F T ya da aslında bu şey var, fast
Ben senden ders aldım. Saatlik ücretin ne kadarsa ders çıkışında yani nakit vermek yerine Türkiye'deki gibi havale yaptım.
gönderebiliyorsunuz ama evet. Ama bu vergilendirilmiyor. Bu, bu, bu şöyle bir sıkıntıya sebep oluyor. Eğer yıllık otuz bin veya altmış bin denilebiliyor. Bunun üzerine çıkılırsa eğer bu transferler ve bu standart aynı kişiler üzerinden geliyorsa bu bir iş yapıyor ve onun karşılığında alıyor gibi değerlendirilebiliyor.
Yani vergi vermediğin için.
E, vergi verilmediği için. Dolayısıyla e, şikayet üzerine ya da randomize olarak, yani rastlantısal olarak araştırmaya girilebilir ve buradaki vergi dilimleri gerçekten e, elinizi ayağınızı her şeyinizi alacak kadar bir büyük vergi, e, yani en çok korkulan Amerika, İsveç, yani Avrupa'daki ülkelerde, belki bilmiyorum daha başka ülkelerde de böyledir. En çok korkulan burada vergi borcu. Vergi borcu burada gerçekten insanı çok büyük batırıyor.
Başa bela.
Ülkeden kaçmasına neden olan şeyler oluyor. İsveçlilerde dahi bile.
Peki, yani peki sen bu sebepten dolayı şirket açtın diye.
Şimdi
Ben şimdi bir kendi deneyimlerimizden konuşursak bu sebepten şirket açtın.
ben bu, bu sebep. Evet.
Aslında şöyle çalışıyorsun. Hem saatlik ücret aldığın bir sabit iş yerin var.
Benim benim zaten bir işim var. Ben hem saat, evet, haftada otuz saat çalışıyorum.
Ekstradan.
Haftada otuz saatin karşılığında bir para alıyorum. Çalışma saatlerimde üçten sonra olduğu için üçe kadar da ben bir şeyler yapayım dedim.
Günde gündüz üçe kadar da bir şeyler yapayım dedim.
Hı hı.
Kursa gidiyoruz, bilmem ne yapıyoruz ama yetmedi.
Peki.
Bu yetilerimi kullanayım, bilgimi kullanayım dedim ve şirket açmaya karar verdim.
Peki. En başta dedin ki beş tane şirket tipi var. Sen hani bu yani çok derinine girmeyelim ama hani hangi hangi çeşit şirketler bunlar ve hani e, sen neyi tercih ettin?
Yüzeysel, hızlı bir şekilde. Ben, evet. Ben A B'yi tercih ettim. Bunun sebebi de şöyle bir şey. A B dediğimiz limited şirket aslında Türkiye'deki.
Aynen.
Limited şirketi tercih etmemin sebebi eğer işler kötü giderse, ben vergi borçlarımı ödeyemez hale gelirsem, şirket için bahsediyorum bunu, ve e, herhangi bir şekilde e, vergisel olarak bir yanlış yaparsam bizim kişisel olarak ailemizi etkileyecek vergi borcu olarak direkt yansıyor. Bu eğer şahıs firması açarsanız sizin buradaki kredi limitinizi, satın aldığınız evi, arabayı, bireysel olarak bütün aldığınız bütün bu şeylere el koyma veya e, vergilendirme noktasına giriyor. Şimdi ben burada tabii şirket açarak büyük bir riske giriyorum. Çünkü buranın kurallarını çok iyi bilmeden, dilini çok bilmeden bir şirket açıyorsunuz sonuçta. Bundan dolayı da ben bu riski en aza indirebileceğim, bizi aile bütçesi olarak bozmayacak. Çünkü krediyle ev aldık, şu aldık, bu aldık. Bunları tamamen negatif etkilemeyecek bir şekilde ben e, limite şirket açma yoluna gittim. Ama limite şirket açma yolunda da şöyle bir fark var bireysel firmadan hariç. E, bir defa aylık olarak bir vergi ödüyorsunuz. E, aylık ödediğiniz vergi bu bugün itibariyle bin otuz kron. Aylık hiçbir şey yapmasanız bunu ödüyorsunuz. Ayrıca tabii banka hesabı, şusu busu filan gibi muhasebeci bedelleri gibi belirli bedeller de var.
Muhasebeci.
Aylık iki bin beş yüz kron gibi bir bütçe koyabilirsiniz buna. Böyle bir masrafınız var. E, şirketi açacağınız zaman da şirketin şirketin burada aşağı yukarı iki yüz ile dört yüz arasında galiba, yanlış hatırlamıyorsam ben öyle gördüm, E, kodu var. Yapacağınız işin karşılığında bir kod var. Önce yapacağınız işi çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Ben üretim mi yapacağım, mal mı alıp satacağım, ticaret mi yapacağım, bu ticaretim neyle ilgili, plastik mi, yemek mi, gıda mı, tekstil ürünü mü, nasıl bir tekstil ürünü gibi bu kodları e, araştırmanız gerekiyor. Bu kodları araştırdıktan sonra e, o kodun içeriğinde yazan işin haricinde bir şey yapmanız burada çok mümkün değil. Ve Türkiye'de böyle değil.
Türkiye'de de öyle mi?
Türkiye'de bu araştırılmıyor. Burada Türkiye, Türkiye'deki gibi değil. Buradaki Türkiye, ya burada denetleme var. Burada şikayet var. Şikayet ve denetleme olduğu yerde burada kaçarınız yok. Yani e, yapacağınız iş, bizim burada yapacağımız iş catering ama şu ayrıma kadar gidebiliyor. Et mi pişireceksiniz? Peynir ürünü mü satacaksınız? Bunlar için ayrı.
Ya da hazır alıp mı satacaksın?
Bunu, bunu hazır mı alıyorsunuz? Bunu aldığınız yerde siz mutfakta mı üreteceksiniz? Ya da müşterinize catering hizmeti olarak mı yapacaksınız? Ya da bu ürettiğiniz yerde insanlar yiyecek mi? De- detayına kadar Kodu değişiyor. Yapacağınız işlem değişiyor.
Bunu kim bilir en iyi? Muhasebeciler mi biliyor?
Bunu muhasebeciler bilir ya da internet sitesi var. Bununla ilgili kodlar var. Kodların açılımları var. Kod ve açılımları şeklinde devam ediyor.
Hı. Hı.
Ee, bu, bu şekilde bir kodunuzu belirleyeceksiniz. Bu şirketi nasıl açılacaksınız? Şirketi neden açmanız gerektiğiyle ilgili bilgi sahibi oldunuz herhalde. Bu şirketi açarken iki tane sisteminiz var. Birincisi kendiniz uğraşabilirsiniz. Bütün belgeleri toplayabilirsiniz. Vergi dairesi adı altında Skatteverket'te başvurabilirsiniz ve direkt bu girişimleri yapabilirsiniz bireysel olarak. Ya da hazır firma satın alabilirsiniz. Firmanı transfer ediyorlar. Sizin üstünüze geçiriyorlar. Bu da Fortnox diye bir internet sitesinden, e, sistemden hazır firmaları sıfırlanmış devlet aracılığıyla hazırlanmış şirketler.
Bunlar kim? Batmış mı daha önceden?
Hayır, hiç bunlar sıfırlanmış firmalar. Vergi şeyleri var.
Yani vazgeçmiş, işi yapmaktan vazgeçmiş mi?
Hayır, şöyle, bu Fortnox sizin adınıza Skatteverket'e gitmek şu bu filan gibi işlemleri yapmıyor. Fortnox bir tane şirketi var. Bu şirketi tertemiz beyaz bir sayfa şeklinde size satıyor aslında. sekiz bin on bin kron civarında bir bedeli var. Bu firmayı siz satın alıyorsunuz.
Yani tek farkı ekstra para ödemek mi?
Evet, hazır bir şekilde satın alıyorsunuz.
Bir riski yok.
Bu arada isminizi belirlemeniz gerekiyor. Burada Türkiye'deki gibi patent gibi bir işlem yok. Burada e, Stockholm için bir patent veriyorsunuz. E, belirlenmiş bir bedel ödüyorsunuz. Bu Göteborg'de aynı isimde bir başka firmanız olabilir. Başka bir firma olabilir.
Peki bir, bir sorum daha var. Ee, Türkiye'deki gibi yani benzer şeyler var herhalde değil mi? Adres gösterme, kiralama, bilmem ne.
Hı, evet.
Yani bu, bu işler nasıl, son olarak da bunu sorayım.
Ee, şöyle, bu firmalar içerisinde de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bulunduğunuz evi adres gösterebilirsiniz.
Türkiye'de de öyle mi?
Ee, Türkiye'de de böyle. Ee, burada şöyle bir şey. Bu isterseniz siz kira belirleyebilirsiniz. Kendi odanızda belirlediğiniz bu yere kira belirleyebilirsiniz. Türkiye'deki gibi aslında. Ancak buradaki standart şeyler şunlar. Eğer bir kiranız varsa, bir kira bedeli ödüyorsanız bunu vergiden düşebiliyorsunuz şirketinizden. Ancak bunu kendi evinizde yapıyorsanız kendi evinizin o daire odasının bir belirlenmiş Stockholm'de ya da Malmö'de ya da Göteborg'de metrekare başına bir kiralanmış bir şeyi var. Schedule bir e, belirlenmiş bir rakamı var. beş bin kron mesela. beş bin kronu siz şirketinizden o hesaba, yani kendi hesabınıza aktarmanız lazım.
Hangi hesabı?
Evin sahibi bulundu, bulunan kişiye aktarmanız lazım.
Aa, sevdim bu işi.
Bunu yaptığınız zaman evin sahibi de yüzde otuz vergi ödemek zorunda. Bunu beyan etmek zorunda. Yani ben kendi cebime atamıyorsun.
Ya aslında şey kira geliri yani bir yandan baktığında.
Sonuçta bir kira geliri var ve yüzde otuzda vergi ödüyorsunuz. Ya da bir lokal ya da bir butik, bir dükkan, bir yer kiralayabilirsiniz. Bu da aylık metrekare başına bin beş yüz kronla dokuz bin krona giden bir e, Türkiye'de stopaj bedeli adı altında, burada da avgift adı altında bir bedel ödüyorsunuz. Bu bedelde e, dükkanın A A A B ya da C segmenti bir dükkan olup olmaması.
Hmm. Yani aslında lokasyonuna falan mı bağlı?
Lokasyonuna bağlı olarak bir şey var. Ee, ödediğiniz rakamın K D V'si de oluyor. K D V'sini de ödemeyi unutmuyorsunuz.
Hı.
Bu arada kazancınızın her şeyinin tabii ki K D V'si ve vergisi var. Burada da şöyle bir şey var. Tamam, ben şirketi açtım. Şirketi açtım. Şirketin karını ne yapıyorum?
Hı.
Şirket kar ediyor. Şirkette ben iş yapıyorum. Şu an işler yapıyorum, fatura kesiyorum, gelir elde ediyorum. Bu arada şirketi açarken bu on bin kronu vermenizin haricinde onu atladım. Bir e, invest yapmanız lazım şirkete, bir yatırım yapmanız lazım.
O on bin neydi?
Şirketi satın almak için ben Fortnox'a ödedim on bin kron.
Ha, tamam.
sekiz bin artı iki bin yedi yüz falan, on bin diyorum ben kafadan.
Tamam. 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 Ha, bir de bir de şey base bir şey olmalı.
Vergisi falan da var çünkü. Bir de evet, şirketin içerisinde <laughs> aşağıya doğru iniyor şu an. Şirket, <laughs> biz yükseldik ya, fark etmez.
Düzeltin.
Şirketin içerisinde bir de minimum yirmi beş bin kron para yatırmanız lazım. Şirketin içerisinde bir invest, yani ben buna yatırım yaptım adı altında. Buna araba alabilirsiniz, kredi çekebilirsiniz, bilgisayar alabilirsiniz, şirket adına her şeyi yapabilirsiniz. Bunlar hatta şirkette gider olarak gözüküyor. Fakat bunun gelirini kendi hesabıma ben direkt aktaramıyorum.
Sen kendin ama maaş alamıyor musun?
Ben kendime maaş çıkartabilirim. Vergisini normal bir şirkette ben sana çıkartacağım vergiyle bana kendime çıkartacağım vergi arasında hiçbir fark yok. Ben onun çünkü maaşını yine ben emeklilik paramı vereceğim, vergimi vereceğim, her şeyimi yine vereceğim.
Hı.
Yani şirketten lap diye kendime para çıkartırsam çok büyük vergi cezası var.
Bir, bir soru geldi aklıma. Hı. Ve mesela şimdi sen şirket kurdun, limited şirketi kurdun. Ee, bu soru hiç planlamamıştım.
Ama kendime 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 kurdum.
Tamam, e, yeni bir soru aklıma geldi. Diyelim birini işe alacaksın.
Evet.
Mesela e, işte e, ben işsiz kaldım, beni işe alacaksın ya da bir arkadaşını işe alacaksın ya da bir e, gerçekten ihtiyacın var işe alacaksın.
Evet. Evet.
Bunun için şirketin e, ne kadar gelirinin olması gerekiyor?
Evet. Hayır, bir şey gerekmiyor. Avrupa Birliği vatandaşı içerisindeki herkesi ben işe alabilirim.
Peki Avrupa Birliği'nin dışından biri
Yurt, yurt dışından birisini transfer etmek istiyorsam senin firmanın sana yaptığının aynısını ben yapmam gerekiyor.
sponsor olacaksın yani.
Sponsor olacağım. Sponsor olabilmek için de yıllık o bedeli ona ödeyebileceğim rakamın benim banka hesabımda, şirket hesabında olması gerekiyor.
Maaşını. Peki e, şu anda İsveç'te şey değişti.
Ve de ekonomim
Sözünü kestim ama e, oturum izni almak için şimdi İsveç'te asgari ücret diye bir şey yok. E, ama devletin belirlediği yaşam sınırı, alt sınır diye bir şey var. E, senin birini işe almak için minimum ne kadar maaş vermen gerekiyor şu anda?
bir kişi için. Hı hı.
Yani sen, sen için söylemiyorum.
O,
Mesela Türkiye'den biri iş başvurusu yaptı, aklınızda olsun.
şöyle brüt, brüt, şimdi onun şirkete maliyeti başka.
İş teklifinde.
E, o kişiye verdiğim, kişiye kişiye verdiğim para galiba otuz üç bin kron civarında bir şey geldi.
Tamam. Brüt maaşı kaç olacak? Yeni bir şey.
Şu an iki bin iki yirmi beş, biz Kasım'dayız.
Yükseldi, bayağı yükseldi.
Sonuçta high quality insanları çekme, yirmi bir dakika oldu bu arada, hızlı.
<laughs> Tamam, bitiriyorum.
High quality insanları çekmek istedikleri için, yani bir garsondur, bir e, Elemandır. Basit elemanlar bazı iş kollarını değiştirdiler. Mesela tarımı kabul ediyor filan gibi şeyler var.
Tamam.
Neyse ben yani şöyle söyleyeyim.
Aylık kaç?
Şi, şi, e, otuz bin küsür brüt, şirkete maliyeti de kırk beş bin ile kırk yedi bin kron gibi düşünebilirsiniz maliyeti.
otuz küsür. Yani şu mesaj önemli. Ee, eğer bir iş teklifi aldıysanız İsveç'ten oturum izninin onaylanması için şu an yani mutlaka sistem, yani internetten bakın çünkü biz geldiğimizde bu yirmi dört bin civarındaydı.
Evet.
Ee, şimdi otuz üç bin civarına çıktı.
Şimdi brüt otuz üç bin yedi yüz altmışa mı nereye geldi?
Çünkü gerçekten hani, e, tırnak içinde söylüyorum, vasıfsız eleman transferi yapmak istemiyor artık. Göçmen alacaksa kaliteli göçmen almak istiyor.
Evet.
E, bu konuda hani size gelen iş teklifinin de lütfen maaş kısmına bakın.
Şöyle, eğer burada bir de her şey bireysel olarak değerlendiriliyor. Hemen onu koy-, koyayım araya.
Hı.
Şirketinizin olmasının da bir sebebi şöyle bir şey olabilir. Şirketinizi gelir olarak, şirket geliri olarak gösterebiliyorsunuz. Çünkü şirket de burada vergi üretiyor, vergi ödüyor. iki yüz bin kronun üzerinde şu anki sistemde iki yüz bin kronun üzerinde vergi şey geliriniz varsa, gelir varsa yıllık olarak, evet.
Ay, yıllık.
Dolayısıyla sizin de oturum izni ve şeyle ilgili başka bir yerden geliriniz yoksa eğer bireysel olarak sizi burada oturum iznine sebep olabilecek bir gelir sahibine olmuş oluyorsunuz şirkette.
Evet, evet. Yani bu konu çok derin. E, o yüzden hani cevaplayabileceğimiz, e, yani ekstra kafanıza sorular olursa lütfen yorum kısmına yazın.
Yani bir muhasebeciyle belki konuşabiliriz.
Elimizden geldiği kadar oradan cevap veririz ama şimdilik videoyu sonlandırmamız gerekecek.
Evet.
Çünkü süremiz <laughs> daha uzun yapamayız.
Evet, yani çok detay var. Hani bo- boğmaya ins- gerek yok insanların.
Evet, evet.
Ama burada bir eşi, eşi vasıtasıyla gelen insanlar için yapılabilecek çok imkan var.
Ee,
on milyon insan, on milyon, on mi-, tabii çok çok, çok alternatifiniz var ama kazancınız size bağlı ve evet, evet.
<laughs> Egil Bey, ne kadar çalışırsam. Bir de şeye bağlı tabii, background'a bağlı.
Yaptığınız, yaptığınız işe bağlı.
Evet.
Her, her yapılan işin saatlik ücreti değişiyor. Elektrik sertifikanız varsa altı yüz kron saatine kadar alabiliyorsunuz. Ee, vasıfsız bir elemansanız yüz on yüz yirmi krondan başlıyor saati.
Evet, evet.
Başka bilmiyorum yani.
Bizi dinlediğiniz için
Hani bir sürü, bir sürü konu var ama gerek yok insanlar daha fazla sıkılmasın.
teşekkür ediyoruz. O zaman herkese güzel, mutlu bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.